Bir şey yeterince önemli olduğunda ihtimaller lehinize olmasa bile onu yaparsınız. Hayat uzun vadeli kinler için çok kısa. Bazı insanlar değişimi sevmez. Ancak alternatifi felaketse değişimi kucaklamalısınız. Kötümser ve haklı olmaktansa iyimser ve haksız olmayı tercih ederim. Yapay zeka ile şeytanı çağırıyoruz. İblisi kontrol edebileceğinden emin misin? Birlikte çalıştığınız insanları sevmek çok önemlidir. Aksi takdirde işiniz oldukça perişan olacak. Amerika Birleşik Devletleri inovasyon kültüründe kesinlikle öndedir. Birisi büyük şeyler başarmak istiyorsa Amerika'dan daha iyi bir yer yoktur. Biz zaten cyborg'üz. Telefonunuz ve bilgisayarınız sizin uzantınızdır. Ancak arayüz çok yavaş olan parmak hareketleri ve konuşma yoluyladır. Bir şey yeterince önemliyse denemelisiniz. Olası sonuç olsa bile başarısızlıktır. Bir şirket kurmaya çalışıyorsanız bu pasta pişirmek gibidir. Tüm malzemeleri doğru oranda almanız gerekiyor. Bence en iyi tavsiye şu: sürekli olarak işleri nasıl daha iyi yapabileceğini düşün ve kendini sorgula. Sabah kalkıp geleceğin daha iyi olacağını düşünüyorsanız parlak bir gündür. Aksi takdirde değil. İnsanlar tutku duydukları şeyin peşinden gitmeli. Bu onları hemen hemen her şeyden daha mutlu edecek. Büyük şirketler harika ürünler üzerine kuruludur. O sepete ne olacağını kontrol ettiğiniz sürece yumurtalarınızı aynı sepette tutmanızda bir sakınca yok. İnsanlar amacın ne olduğunu ve nedenini bildiklerinde daha iyi çalışırlar. Birinin iyi bir kalbi olup olmamasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bence entropinin senden yana olmadığını her zaman aklında tutmalısın. Çalışması için bir kılavuza ihtiyaç duyan herhangi bir ürün bozuktur. Sabah kalkıp yaşamak istemeniz için sebepler olmalı. Neden yaşamak istiyorsun? Amaç ne? Sana ne ilham verir? Gelecekle ilgili neyi seviyorsun? Gelecek yıldızların arasında olmayı ve çok gezegenli bir tür olmayı içermiyorsa bunu inanılmaz derecede iç karartıcı buluyorum. Birkaç yüzyıl öncesine giderseniz bugün olan kabul ettiğimiz şey sihir gibi görünürdü. Uzun mesafelerdeki insanlarla konuşabilmek, görüntü aktarabilmek, uçabilmek, muazzam miktarda veriye erişebilmek. Bunların hepsi birkaç yüzyıl önce sihir olarak kabul edilebilecek şeylerdi. Sürdürülebilir enerjiniz yoksa sürdürülemez enerjiniz var demektir. Bence dünyadaki yaşam sorunları çözmekten daha fazlası olmalı. Vekaleten de olsa ilham verici bir şeyler olmalı. Ben bir Silikon Vadisi adamıyım. Bence Silikon Vadisi'ndeki insanlar her şeyi yapabilir. Ben şirket kurmuş olmak için şirket kurmuyorum. İşleri halletmek için şirket kuruyorum.
Biz insanlar kendi kendini yok edebilen ilk türüz. Bir fabrika makine yapabilen bir makinedir. O kadar çok insan beni bir roket şirketi kurmaktan vazgeçirmeye çalıştı ki. Çılgıncaydı. Gezegeni ısıtmak tıpkı bir tencereyi kaynatmak gibi. Yapay zeka ile ilgili bazı düzenlemeler olması gerektiğini düşünüyorum. Zamanımı yüksek konseptli şeyler hakkında ahkam keserek geçirmiyorum. Zamanımı mühendislik ve imalat problemlerini çözerek geçiriyorum. Genelde kendimi mühendis olarak tanımlarım. Temelde çocukluğumdan beri yaptığım şey bu. Burada batıda insanlar haklı olsalar bile liderlerini dinlemekten genelde hoşlanmazlar. Bir asteroid veya süper volkan bizi kesinlikle yok edebilir. Ancak dinozorların asla görmediği risklerle de karşı karşıyayız. Tasarlanmış bir virüs, nükleer savaş, yanlışlıkla yaratılan bir mikro kara delik veya henüz bilinmeyen bir teknoloji sonumuzu getirebilir. Zamanla muhtemelen biyolojik zeka ve dijital zekanın daha yakın bir şekilde birleştiğini göreceğimizi düşünüyorum. Sadece bunamadan önce emekli olmak istiyorum. Çünkü bunamadan önce emekli olmazsam o noktada faydadan çok zarar vereceğim. Diğer yıldız sistemlerine bir şeyler gönderme şansımız olacaksa çok gezegenli bir medeniyet olmaya odaklanmalıyız. Amerika damıtılmış insan keşif ruhudur. Tony Stark'la aramızda bazı önemli farklar var. Mesela 5 çocuğum var. Bu yüzden Disneyland'e gitmeye, partilere gitmekten daha çok zaman harcıyorum. Uzay zamanın kendisini bükmek teorik olarak mümkündür. Yani aslında ışık hızından daha hızlı hareket etmiyorsunuz. Ama aslında hareket eden uzay. Mars, Güneş sisteminde yaşamın çok gezegenli hale gelmesinin mümkün olduğu tek yerdir. Gelecek hakkında, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin geleceği hakkında oldukça iyimserim. En azından 100 yıl boyunca.